Evet hocam, bir sorum var.
Söyle canım. Söyle bakayım.
Allah şeytanı nasıl yaratmıştır?
Allah şeytanı nasıl yaratmıştır? Şeytan ateşten yaratılmıştır. Yani onun ham maddesi ateştir. Ama sonra değişime uğramıştır. Bizim ham maddemiz de topraktır. Biz de değişime uğradık, değil mi? Bu nedenle de yani yaratılmışlar, yaratıldıkları maddeyi özlerinde barındırırlar ama şekil değiştirirler. Diyor ya birisi İmam-ı Azam'a soruyor, şeytan ateştendir. Nasıl cehennemde yanacak? Ateşten. Halbuki şu anda ateş değil. İmam-ı Azam adama dert anlatamayınca İmam-ı Azam diyor ki şu tuğlayı, şu toprağı, yani sert toprağı kafana vursam ağırtır mı? Ağırtır tabii diyor. Senin aslında topraktır diyor. Niye ağırtıyor seni? Çünkü cisim değişime uğruyor. Evet, peki başka soru, kim soru soruyor?